otuz bir Ocak iki bin yirmi altı Cumartesi, Cüneyd Altıparmak, Star Gazetesi. Barış Kurulu hukuki mi? Trump'ın sabah kalkınca kendisine de sürpriz olan yeni A B D politikasına belirlilik biçmek, sınır taşı yerleştirmek, değme teorisyenlerin işi değil. Dünyanın son dönemdeki zorluğu biraz da burada. Bugün değineceğim konu da bu bağlamın bir uzantısı aslında. Barış Kurulu'na ve özellikle hukuki yönüne değinmek istiyorum. İcraatları işin siyasi yönü ve fakat hukuken ne anlam ifade ediyor pek tartışılmadığı kanaatindeyim. Nereden çıktı bu fikir? Kurul fikri İsrail'in Gazze'yi işgalinin ve soykırımının durması, geçişi ve normalleşmeyi sağlaması için Trump tarafından ortaya atıldı. Bu teklifin ortaya çıktığı dönemde Gazze tamamen çökmüş, Hamas'ın üst düzey yönetimi ağır zarar görmüş haldeydi. Hamas'ın bu teklifi kabul etmesi dışında pek bir ihtimali de yoktu. Bu süreçte ateşkes olacağı da ilan edilmişti. Ancak hepimizin gördüğü üzere İsrail'in yaklaşımında büyük çaplı bir değişim olmadı. İlk başta nasıl anlaşıldı? İsrail'in sözde güvenlik kaygılarını yatıştırmak için Gazze'nin silahsızlanmasını ve Gazze'nin tekrar işgalini önlemek için de geçici, sivil ve çok aktörlü bir yapı olarak tartışılmaya başlandı bu plan. Son haline evrilmeden önce bu yaklaşıma geçiş yönetimi, uluslararası gözetim, geçici vesayet yönetimi gibi kavramlar yakıştırıldı. Batı'nın bu havada kalan yaklaşımı, Mısır, Katar, Türkiye ve bazı Arap ülkelerinin diplomatik girişimleriyle daha somut bir çerçeveye evrildi. Böylece Gazze Barış Kurulu, nihai bir barış anlaşması olarak görülmek yerine çatışma sonrası dönemi yönetmeyi, insani düzeni tesis etmeyi ve ileride kurulacak siyasi çözüme zemin hazırlamayı amaçlayan ara bir model olarak uluslararası sistemde yerini buldu. Gazze'den fazlası. Başlangıçta Gazze odağı üzerinden konuşulan kurulun tüzüğü ortaya çıkınca daha fazlası olduğu ortaya çıktı. Zira yapının sadece bir organı Gazze ile ilgili. Başka üst veya eşit organları var. Bu organlar geniş yetkilerle donatılmış durumda. Tüzük içeriği. Tüzük, genel katılım yerine seçici üyelik ve merkezi liderlik esasına dayalı bir barış modeli kuruyor. Kurumsal yapı kolektif görünse de fiilen başkanın belirleyici olduğu tek merkezli bir yürütme düzeni oluşturuyor. Süreklilik ilkesi yok. İki yılda bir gözden geçirilen bir ittifak modeli var. Hukuki bağlayıcılık yönü de sınırlı. Yürürlüğe girmesi için bilindik antlaşma kabulü esası öngörmüyor. Devlet değil, hükümet bağlılığı içeriyor da diyebiliriz. Tüzüğün etki alanı siyasi irade, finansman ve koordinasyon gücüne dayandırılmış durumda. Metin, kalıcılık yerine derhal müdahale paradigmasını benimsemiş. Böylece esnek ve pragmatik adımları öngörüyor diyebiliriz.
B M onayladı. B M bu tüzüğü değil, süreci ya da girişimi onayladı aslında. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Kasım iki bin yirmi beşte kabul ettiği iki bin sekiz yüz üç sayılı kararla Gazze için öngörülen Barış Kurulu'na açık biçimde atıf yaparak bu yapıyı yetkilendirdi. Karar, Barış Kurulu'nu Gazze'yi inşa, insani yardım ve istikrar gücü konuşlandırmada görevlendirdi. Görev süresi ise otuz bir Aralık iki bin yirmi yedi olarak belirlendi. Her altı ayda bir Güvenlik Konseyi'ne rapor sunma yükümlülüğü getirildi. Ama ortaya çıkan metinle B M kapsamı arasında örtüşmeyen yerler var. B M yerine B K mi? B M dışı, bağımsız ve ad hoc, amaca özel nitelikte bir girişim tüzüğü. Ama bir yönüyle de B M onayı verilmiş bir kurulun çalışma tüzüğü. Bu durum ister istemez B M'nin yerine B K mi geliyor tartışmasını başlatıyor. Durumu Guterres'in yirmi dokuz Ocak'taki küresel sorunlar tek bir gücün ipleri elinde tutmasıyla da iki gücün dünyayı rakip etki alanlarına bölmesiyle de çözülmeyecektir göndermesiyle birlikte okursak, B M dışı ve yeni bir oluşum arayışı olduğuna dair şüphenin gayet makul olduğunu söyleyebiliriz. Bu arayışın dinamiğinde hukuki bir statü oluşturma gayreti yok denecek kadar az. Bunun yerine askeri ekonomik unsurlar belirleyici görünüyor. Sonrası ne bu işin? Yeni düzen nereye evriliyor sorusunun cevabını vermek mümkün değil. Başta da dediğim gibi B K ile hukuki zemini zayıf ama etkisi büyük olacağı öngörülen bir yapı oluşuyor. Peki bunun altında yatan temel yaklaşım ne sorusunda uzmanlık alanım olmasa da okuduğum bir makalenin pasajıyla katkı vermek isterim. Trump yönetiminin Gazze tahliye planlarını kamuoyuna açıklaması, Panama kanalındaki Çin faaliyetlerini kısıtlamaya yönelik girişimler ve Akdeniz'deki kuşak ve yol girişiminin potansiyel olarak kesintiye uğraması, İsrail'in kanal projesinin stratejik önemini bir araya getirerek vurgulamaktadır. Bu bağlam, İsrail'in Süveyş kanalına alternatif arayışında belirgin bir model ortaya koymaktadır.